Evet arkadaşlar, bugün ee, kanalda e, motosiklet olmayacak.
Göster güvenli taşımacılığı.
yedi buçuk metrelik botumuzun <laughs> motorunu takıyoruz yerine. Sen köpek balıkısını gördün. Arkadaşlar şu anda bak martıların saldırısına uğramaya başladık. Bir adaya indik. Şu an adada martılar bize saldırıyor. Bak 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 bak. Şerefsize bak.
Aa,
Ne yumurtası birader bu?
bu bir dakika.
Dinozor.
Ben bunu bir filmde görmüştüm.
Evet arkadaşlar, bugün ee, kanalda e, motosiklet olmayacak. Bugün yanımda gördüğünüz Mustafa Ayvataş ile birlikte iki arkadaşımız daha var. Botun bulunmuş olduğu çekiyi falan İzmir'de bıraktığımız için farklı bir taşıma yöntemiyle gidiyoruz şu an. Ee,
Göster güvenli taşımacılığı.
şimdi güvenli taşımacılığı. Arkadaşlar şu anda geldik. Buradan indireceğiz botu.
En keyifli yanı burası.
En güzel yanı burası, indirmek. <laughs>
<laughs> Birazdan da e, Murat arkadaşımız drone'la çekim yapacak. Bakalım. Hemen kalkar mı drone? Yoksa biraz okşamak falan lazım mı? <laughs>
Bizim drone hemen kalkıyor birader. Hiç vakit kaybetmeden.
Evet arkadaşlar, şu an ee, yedi buçuk metrelik botumuzun <laughs> motorunu takıyoruz yerine.
Macera başlayacak.
Abi. Hadi play. Hadi play. Yağmurlu bugün hava. Hava yağmurlu. Fırtına var. Fırtınada rafting yapmak. Vallahi almış adam. Evet, Ayvalık'ta adalara doğru gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Dalgıç arkadaşımız da burada. Balıkları ondan bekliyoruz. Biz yüksek ihtimal gene bir şey tutamayacağız. <laughs>
Abi o ne var?
Sen köpek balıkısını gördün. <laughs> Abi sen köpek balıkısını gördün mü?
Ördek yok mu? İşte olsa şey köpek
Arkadaşlar şu anda martıların saldırısına uğramaya başladık. Bir adaya indik. Şu an adada martılar bize saldırıyor. Bak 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 bak. Şerefsize bak. Bak şu bak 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 gelişe bak bak.
Bak bak tekrar geliyor.
Bak şimdi gelecek arkadaşlar bak.
Aa, yumurtaları burada Tolga. Tolga yumurtalarını çekiyor.
Ha, yumurtaları var burada ya.
Göster yumurtalarını.
Arkadaşlar bakın burada yumurtaları varmış hayvanların.
Nasıl gördün abi onu? De o martı yumurtası öyle mi oluyor abi?
O ne lan, yılan yumurtası mı o?
Oha.
Ne yumurtası birader bu?
Bu bir dakika.
Dinozor.
Ben bunu bir filmde görmüştüm. <laughs> Bu Tyrannosaurus Rex yumurtası.
Oğlum hayvanın yumurtası varmış burada, ondan saldırıyormuş. Abi gel şöyle geçelim. Muro. Arkadaşlar biz de diyoruz martılar niye bize saldırıyor? Adaya çıktık. Meğersem hayvanın yumurtası varmış burada. Muro, Muro. O sana vuracak bak, gel buraya. Şimdi çakacak kafaya tokadı.
Bak onun yumurtaları herhalde hep aynı kuş saldırıyor çünkü.
Evet. Arkadaşlar burası Ayvalık Çıplak Ada.
Bu martı çok büyük değil mi abi ya? Bizim makinayı da çek.
Bizim makine burada. Bu dokuz dokuz Mercury motor var.
dokuz dokuz Mercury.
Bizim
Ben dalışa başlayayım.
şimdi dalış, dalışı yapacak olan abimiz gidiyor.
Murat abi.
Normalde ben de yapıyorum arkadaşlar serbest dalış. Bugün yapmayacağım ama arkadaşlarımıza eşlik edeceğiz.
Buralar Tolga'ya sığ geliyor. kırk metreden aşağıda almaz kendisi. <laughs>
Şimdi drone'la e, adayı da göstermeye çalışacağız size. Ayvalık adalarındayız ama e, ben daha ava başlamadım. Abimiz işte şu an giyiniyor. Bu arada kendisi öz abim olur. Göster Kadir onu da. Giyiniyor şu anda. O dalışa başlayacak. Drone'u kaldıracağız ama martıların saldırma ihtimali var. Bir ufaktan kaldırıp deneyeceğiz. Eğer saldırırlarsa farklı yerden çekim alabiliriz arkadaşlar. Dur abi o ben. O irtifada dur. Ya gelmiyorlar ya. Bunlar o kadar yükseğe çıkabilir mi zaten bununki kadar? Bunun kadar. Çok gitme lan Dodo. Kaldır biraz yukarı. Düşer düşer bir de. Abi gidiyorlar mı peşine, bana mı öyle geliyor? Gidiyorlar abi, geri getir.
Abi vallahi gidiyorlar.
Abi getir geriye. Vallahi takıldılar Murat peşine.
İndir indir abi.
Onun peşinde mi gidiyor onlar yoksa he Muro? Peşine mi takıldılar onun, bana mı öyle geldi? Evet arkadaşlar, şu anda bir de tavşan yavrusu buldum.
Ana.
Bak aa yok, daha yeni çıkmış.
Aa yeni çıkmış. Şimdi kırmış yumurtayı.
Arkadaşlar bak şuna bak abi. Yeni çıkmış daha bak.
Diğeri yaşıyor abi ya, nefes alıyor.
Yaşıyor yaşıyor, daha yeni çıkmış da olabilir.
Evet, marti yavruları arkadaşlar.
Şuradaki ne?
Bir tane de şurada var.
Ama o martı yavrusu değil işte. Bak abi. Gözlüğü çıkar. Simsiyah içi zaten.
Ne o bakayım?
Aa, ölmüş o.
Ölmüş değil mi? Tavşan. Ölmüş o ya.
Bakayım Dodo, ben göremiyorum.
Bak gel.
Yılan yuvası olmasın o.
Değil değil.
Hayır, tavşan var. Kameraya yaklaştır, göreceğim.
Ee, arkadaşlar burada da tavşan ölmüş bir tane.
Kamerayla git.
Onu yılan yalnız öyle yapmıştır ha.
Belki de.
Dikkat edin. Bayağı. Evet, adanın üstü arkadaşlar bayağı bir marti yumurtası dolu.
Abi burada da var abi.
Burada da marti yumurtası var.
Bunlar milyon mu?
Elleme elleme. Evet arkadaşlar.
Şeyin içine girmiş.
Bunlar daha yeni çıkmışlar yumurtadan.
Evet.
Bunlar yumurtadan yeni çıkmış. Neyse biz de çok rahatsız etmeyelim hayvanı. Gidelim botumuza doğru arkadaşlar. Sonuçta hayvan tedirgin oluyor. Doğaya saygımız var her zaman. Burası Ayvalık'ın adaları arkadaşlar. Ayvalık'ın en büyük adası burası. Diğer adalara gidemiyoruz. Hafif dalga var, sayımız fazla. O yüzden diğer adalara geçemeyeceğiz. Bu adanın etrafında balık avı yapacağız. Birazdan ben de sırtı avına başlayacağım. Kadir yabani değil oğlum o, yakala. Yakala.
Abi çok korktum. Abi gel. Ya Murat abi dedi ki.
Allah burada. Oğlum her yerden tavşan çıkıyor. Bak abi.
Enteresan.
Şöyle olan yerlerin hepsi tavşan yuvası bak şunlar.
Abi Murat abi korkuttu beni. Dedim ki tavşan.
O zaman ısıramaz. Isıramaz deyince korktum.
Bizim bot gitmesin.
Nesi şey yapmaz ama.
Aa bak nasıl gözünü kırpıyor. Yok abi o kedilerde yok mu sadece?
Ya belki kuşlarda da olur. Boş ver, salla ellemeyin ya.
Hadi gidelim ellemeyelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, tavşanların yerini şeyle tespit edeceğiz. Martı yumurtalarından iyice uzaklaştık. Şu an drone'la tavşanların yerini tespit edeceğiz arkadaşlar. Bir sürü var ama yanlarına yaklaşamıyoruz tabii. Kaçıyorlar bizden çünkü.
Gelmiyor.
Evet Arkadaşlar şimdi e, adada maceralar yaşadıktan sonra şimdi de e, zıpkıncıyı almaya gidiyoruz. Zıpkıncının yaşadığımız maceralardan haberi yok tabii. Oo. Evet. Zıpkıncı balığı vurmuş arkadaşlar.
Burada da var bir tane.
Woohoo! Biz adada tavşan peşinde koştururken adam evdekileri çek bakayım kardeşim. Evdekileri doyurmak için boş durmamış. Çek lan asıl. Hızlı hızlı.
Değil mi abi? Abi şurada
Efendim. Geldik, tut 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 tut.
Abi, abi.
Durmayayım ben.
Neyi lan?
Şeyi, görüntüyü sana.
Neyim mi ben?
Bin bin. Evet abi, var mı balık?
Ya uzun zamandır da almadığım performansım bayağı bir.
Olmamış hali bu mu?
Yine şöyle güzel bir çuprava. Şöyle mırmır. Bir tane levrek. İdare eder ya.
Güzel.
Akşam tabaklar çıktı.
Güzel. Eline sağlık.
Hepinize afiyet olsun. Akşam yaparız.
Akşam da yiyeceğiz arkadaşlar.
Çupra, lidaki, mırmır. Bir tane levrek var.
Çupra ölmeyi unutmuş herhalde.
Yok ya, normal porsiyonluk bir şey. O kadar büyük değil. Çok daha irilerini vurduk.
Eline sağlık.
Akşam yemeği çıktı.
Hadi bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Balıkları aldık, temizledik. Adada gezdik, dolaştık. Keyifli bir gün geçirdik. Umarım sizler de bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu video serisinin devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Sırayla böyle arkadaşların yorumlarını alıp videoyu kapatacağım ben. Evet abi, önce senden alalım.
Ya bugün gerçekten çok keyifliydi. Ya pek balık olmamasına rağmen yine de e, doğayla iç içe olmak gayet güzeldi. Hem Tolga'ya da e, biraz böyle ekstrem şeyler oluşturmuş olduk. Güzeldi yani.
Evet, drone çekimcisi Murat Arkaş'a sözü verelim.
Benim için de enteresan bir deneyim oldu. Ben de daha rahat bir uçurma fırsatı buldum. Tavşanlar, martıların saldırısına uğradım. <laughs> Enteresan şeyler yaşadık. Tavşanların peşinden koşturduk. Çok güzel bir gün geçirdik hep beraber. İnşallah bir daha devamını gene hep beraber bu tayfa yine bir video olarak, vlog olarak Tolga'ya da hem yardımcı olmak açısından İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar videomuzu.
Evet, şimdi de sözü benim motovlog'tan çekimcim Kadir'e verelim. Kadir de benim kameraman arkadaşlar. Dış çekimlerde çok yardım ediyor bana. Şimdi de ona verelim sözü. Kadir, sen ne düşünüyorsun?
Murat abinin dediği gibi gerçekten keyifliydi abi. Ee, gerek martı yumurtaları olsun, tavşanları kovalamamız olsun. Bayağı keyif aldık. İyiydi yani. Bu kadar.
O zaman şöyle el sallayalım hep beraber ve videoyu bitirelim.